Sakın bana Ali Gelik'le evlenmekten vazgeçtim falan deme.
Herkese merhaba. Gülfem Ali Gelik ile evlenmekten vazgeçsin, Davut ile evlensin diyenler videoyu beğensin lütfen. Gülfem zaten bu evliliği madende hayatını kaybeden işçilerin hayatı için yapmak istiyordu ama Davut bu işçilerin hayatını yeniden kurtarmanın bir yolunu bulacak. Ve madende hayatını kaybeden işçilerin ailesinin o evde kalmasını sağlayacak bir yol bulacak. Bu yüzden Gülfem bu evliliği yapmaktan vazgeçecek. Bu durum tabii ki Gülfem'in babası Malik'in hiç hoşuna gitmeyecek. Malik Gülfem'e hayatı zindan etmeye başlayacak. Ali Gelik ise Gülfem'e kafayı takacak ve onunla evlenebilmek için her yolu denemeye başlayacak. Davut ise Kasapoğlu tarafından son anda idamdan kurtulacak. Bundan sonra Kasapoğlu ve Davut arasında anlaşma olacak çünkü Kasapoğlu Davut'un onu satmadığını öğrenecek ve ona tam anlamıyla güvenecek. Birlikte Malik'in arkasında kuyusunu kazmaya başlayacaklar. Bunu ilk başta Malik'in kömürlerini çalarak yapacaklar. Davut bu şekilde Malik'i alttan alttan yenmeye başlayacak. Onun ruhu dahi duymayacak. Gülfem ve Davut arasındaki iletişim de giderek artmaya başlayacak. Davut artık Gülfem'in ne kadar iyi niyetli olduğunu anlayacak ve ona tam anlamıyla güvenecek. Gülfem Davut'a aşık olacak ama ilk başta Davut Gülfem'e bir şeyler hissetmeyecek. O da daha sonradan Gülfem'e aşık olacak. Ama Davut ve Gülfem'in aşkı bu engellerin hepsini yok edecek. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı iletmeyi unutmayın lütfen. Yeni bölüm analizlerini herkesten önce izlemek isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.